Doktor Jordan. Doktor Jordan.
Bilim adamı öldürüldü. Doktorun yardımcısı Jane Hogan cinayetten şüpheleniyor.
Doktoru zehirlemedim diyorsunuz. Ama bunlar sizin parmak izleriniz hanımefendi.
Evet ama anlamıyorsunuz.
Bu kadar yeter.
Kız suçlu bulundu.
Ben Clark Kent, buyurun.
Ben Mısır Müzesi'nden Doktor Wilhelm. Önemli bir şey keşfettim.
Ha, tamam doktor. Ha, son zamanlarda iyileştim ama yine geleceğim, merak etmeyin. Görüşürüz Louis, doktor çağırıyor.
Sen onu benim külahıma anlat.
Doktor Jordan dünyanın en önemli hieroglif uzmanıydı. Pek çok önemli eser onun tarafından getirildi. Hatta Kral Tuş'un mumyası bile. Eşyaları arasında eski bir tablet buldum. Galiba.